Salam, ben Azerbaycan'dan Parastini Elbrus. Yani Bakı şehrinde Ben maraqlı sual budur ki, yani insanların yaradılma sebebi nedir?'' Siz ne sevimli, <laughs> ne şeker şeylersiniz siz Azerbaycanlılar. Hem ahlakları çok güzel, hem kişilikleri güzel, hem temiz kalpliler. Kuzu gibi der ya. Yani acayip dürüst bir millet Azeriler. Çok dürüstler. Hep böyle mert. Öyle üç kağıtçı dolandırıyor. Hiç ben görmedim yani. Hep yaman, dürüst, haysiyetli insanlar. Bu yakışıklığı bir de. Salam ben Azerbaycan'dan Parastin'e Elbrus, Yani Bakı şehrinde yaşayacağım. Ben maraklı sual budur ki, yani insanların yaradığıma sebebi nedir? Elbrus, Elbrus, herhalde orada bir dağlık bir bölge. Oradan giriyor o da bir soyadı. İnsanlar yaratılma sebebi. İnsan e, yaratılması ne zaman yaratıldı? E, yüz bin yıl önce. Diyor değil mi? Değil. Zer aleminde yaratıldı. Ne kadar önce? Bak ne kadar önce ben açıklayayım. Sonsuz önce de, sonsuz önce de. Zeralem'i alemi vardı. Sonsuz önce de. Ne demek? Sonsuz sonra da var. Yani Allah görüyor yani Zer sonsuz yani sonsuz önce de bilmiyor muydu? Biliyordu. Sonsuz sonra da bilmiyor mu? Biliyor. Cenneti sonsuz önce de biliyor muydu? Biliyordu. Sonsuz sonra da biliyor mu? Biliyor. O zaman Allah hiçbir zaman için yalnız değil. Yani kendini sevenlerle var her zaman için, kendini sevenlerle var. Ama kendini sevenlere niye sevdiklerini öğretiyor dünyada, Allah'ı neden sevdiklerini öğretiyor. Biz burada Allah'ı neden sevdiğimizi öğreniriz. Sebebi budur, başka hiçbir sebebi yok burada. Son derece kıytırık bir yerdir dünya. Her şeyi yarım yamalaktır, kasten Allah tarafından yapılmıştır. Adamın ayağı ağrır, dizi ağrır, kulağı ağrır, burnu ağrır, saçı dökülür, kirpi dökülür, el muhsalları ağrır, beli ağrır, kemikleri kayar belinin evet. omurga Boynun omurgaları kayar, karaciğeri hastalanır, midesi hastalanır. Hastalanmadık hiçbir yeri kalmaz bak söylüyorum. Her yeri insanın hastadır. Her yeri burnu sünüzüt olur bilmem ne hastalıklar binbir bir türlü bademcik olur kan hastalıkları olur niye dünyaya bağlanmasınlar ahiret istesinler çünkü öbür türlü Allah çok korkunç olur Allah'ı unutuyor ahireti de istemiyor sadece dünya istiyor onu soğutmak için Allah olağanüstü tedbirler almış hayatı kısa tutmuş hastalıkları çok fazla yaratmış ancak ucu ucuna insanlardaki o hırs kırılıyor. Ucu ucuna yüzde beş, on falan kırılıyor. Bakın Allah'ın aldığı bunca tedbire rağmen. İnsanın durumunu anlayan.